Aferin kız Nihal'e, ballı ceviz de koymuşsun. Son derece eksiksiz güzel bir kahvaltı hazırlamışsın ha. Çok güzel.
Ha, tabii tabii. Şimdi bunu da bahane edersin dövmek için.
Aşk olsun sana ya. Sanki hep dövüyorum, arada seviyorum ya.
Ay ne sevmesi be pis Kubat. Yani en son ne zaman sevdin ki Kubat'ım?
Tamam kız, anlaşıldı. Senin canın fantezi istiyor. Gel kız, madem öyle seninle fantezi yapalım. Gel gel, ben anladım senin derdini.
Ne fantezisi lan?
Kızım ne fantezisi olacak? Hemşire hasta fantezisi. Gel bakayım buraya.
Ay Allah'ım Allah'ım, burada mı yapacağız Kubat'ım?
Kızım kanepede yaparız şurada, ne var ki? Bak Çin'den aldığım kep hala duruyor. Bir kere kullandık ya, yazık ziyan olmasın. Gel buraya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.